Normal bir şekilde Danilo izlerken aklıma süper bir şey geldi. Ben de dedim ki evet, on dört yılın çakma versiyonunu bitirmeliyim.
Annem galiba unuttu.
Ama bunu tabii ki beceremem.
Galiba uzak bir yerde.
Ama bu sefer daha iyi bir şey kaldı. İki konuk getirmek. Şimdi bir konuk getirmek bile zorken iki konuğu nasıl başaracağımı merak ediyorum. Ama şunu hatırladım. Dedem de konuk sayılır değil mi kuzenim? Ama öncelikle video fikri bulmalıyım. Ee, şimdi sen bu videoda röportaj yapmak istiyor musun? Yani sadece konuşacağım.
Konuşacağım ben buna şimdi. Ne zaman konuşacağım?
Dur.
Ha, tamam da işte senin karakterini çizince.
Ha.
Karakterini çizelim de.
Yani istiyor musun bir söyle.
Söyleyeceğim, söyleyeceğim.
İstiyor mu?
Ha.
Şu an mikrofonda.
De, de, dedeler torunları çok seviyor diyeceğim. Torunlar da dedeleri çok seviyor diyeceğim.
Şu an şu an söyle.
Bu aşk nereden geliyor acaba diyeceğim.
Ya, tamam dede işte istiyor musun istemiyor musun?
Şuraya söyle.
Konuş dersen konuşurum.
Konuş.
Konuşmak istiyor musun?
Ha.
Tamam. Oyumuz görmediniz sayın arkadaşlar. Dede daha fazla uçur, daha fazla. Yuhuu. Şimdi dedemizden bir konuşma alalım. Bakalım mutlu muymuş? Geldiğine sevinmiş mi? Dede geldiğine sevindin mi ve burada konuşmak güzel mi? Dede geldiğin için mutlu musun?
Evet.
Bunun devamını genellikle ikinci partta getireceğim çünkü çok yoruldum ve bini geçti şu anda.